Sen beni bağırttırıyorsun. Sen beni bağırttırıyorsun. Şu tipe bak bir kere ilk önce. Sen beni böyle yapamazsın. Bu hale sokamazsın beni ya. Beni bu hale sokamazsın sen. Sen memursun diye bize artistlik yapacaksın he? Ben de vatandaşım. Ben de vatandaşım.
Karakola mı geçiyorsun?
Hadi. Hadi bakalım.
Evet.
Neyden gözaltındayım babacığım?
Şikayetçiyiz. Sen de bizden şikayetçi olabilirsin.
Aynen öyle.
Polis merkezine geçiyoruz arkadaşım.
Abi. Memur bey. Bunlar bu polis oldukları için beni bak burada çeviriyorlar abi. Ben o. Başka hiçbir şey yok. Tamam arabamla giderim ya. Gidemiyorum mu arabamla? Arabamla gidemem mi?
Yok. Az gel konuşalım. Konu nedir?
Abi burada tamam. Allah razı olsun. Burada arabamla durdum bak. Benim yeğenim. Kapıya gideceğiz. Eniştem muhasebe bürosu. Bürosundan çıktık.
Çok alakalı.
Burada durdum. Arabamda arka yok.
Konuşma.
Arkamda araba yok. Ben şimdi burada durdum. Bu da şu şahıs da şurada duruyormuş bak. Ben de geri geri arabayı aldım. Nereye gidiyorsun lan, bir ileri bir geri yapıyorsun dedim. Ya dedim ya ben bu arkamdan araba geliyor diye. Benim tansiyon attı zaten. Dedim ki ya araya girecektim. Şimdi bu ne demek istiyorsun dedim.
Demin diyor ya geri geri. Ne laf? Benim lan diye de konuşma.
Dedim
Karşılıklı diyaloğa girmeye gerek yok.
Tamam. Sen benimle muhatap olma ya. Benimle
Niye oraya biniyor ki adam ya?
Ben öyle demek istiyorum.
Adam normal buraya binecek. Adam normal gidiyor ya. Sen niye arkaya biniyorsun?
Ya abla.
Nasıl ne yapıyorsun? Hayır, burada bir olay var bence. Farklı bir olay dönüyor da ne döndüğünü çözemedim. Ne? Aa, inanmıyorum ya.